Bir kırk yıl daha kaybetme lüksümüz olmadığı gibi on yıl sonra milli şuurda belki de kendini bu noktada ispat etme noktasında gençlerimize ulaşamayacağız ve gençlerimizi bulamayacağız.
Kaybedeceğiz diyorsun.
Kaybedeceğiz. Yani bu adanın o milli şuurunu, milli bilincini bin dokuz yüz altmışları, bin dokuz yüz yetmiş dörtleri kendine şiar edinmiş, o düsturla yetişmiş evlatlarımızı biz bugün Batı hayranlığıyla kaybediyoruz. Oluşturabileceğimiz gönül rahatlığıyla bir ana vatanımızın olduğunu biliyoruz. Ve bu ana vatanın bizlere her daim gerek zora düşelim, gerekse düşmeyelim kucak açtığını biliyoruz.
Yüz milyonluk bir ülke.
Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde üç yüz ile beş yüz bin nüfuslu bir ülkede, bir ada ülkesinde burada yetişecek yüz tane cevherime anavatan Türkiye hayır mı diyecek?
Mümkün mü?
Ki anavatan Türkiye'nin şu anki mevcut Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan her programında bas bas bağırıyor. Bize Ar Ge yapacak gençler lazım. Araştırın, gelin, her türlü desteği vereceğiz.
Şimdi